Merhabalar, bugün birlikte tiramisu yapacağız. Öncelikle bir litre sütümü ekliyorum. Burada iki yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı nişasta var. Ekliyoruz. bir yumurtanın sarısı. Ve bir su bardağı kadar şekerimizi ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Evet, muhallebimiz kıvamını almaya başladı. Artık bir yemek kaşığı tereyağımızı ve bir paket vanilyamızı ekleyebiliriz. Artık altını kapatabiliriz. Muhallebimiz hazır. İlk sıcağının çıkmasını bekleyeceğiz. Sıcak suyumuzun içine bir tatlı kaşığı Nescafe ekledim. İlk sıcağının çıkmasını beklemiştim. Şimdi kedi dillerimizi ıslatacağız. Kedi dillerimizi ıslattıktan sonra kaplarımızın içine şu şekilde diziyoruz. Muhallebimizin ilk sıcağı çıktı. Artık kaplarımıza doldurabiliriz. Şimdi buzdolabına dinlenmeye bırakıyoruz. Tiramisu muhallebimiz buzdolabında bir saat dinlendi. Şimdi kakaomuzu serpiyoruz.